Merhaba arkadaşlar. Ee, aracımız otomatik vites. Ee, vites teli yerinden çıkıyor. Bunu nasıl e, en basit ve en uygun fiyatlı olarak çözebileceğimizi anlatacağım. Bu araç Laguna iki. Otomatik vitesin teli yerinden çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Şuradan gelen tel. Bu tel buradan geliyor. Burada geçkili şekilde, yani üzerine topuz var, onu bastırıyorsunuz. Yerine geçiyor. Bu yerinden çıkıyor, sürekli çıkıyordu. Nasıl çözdük? Üzerine kılavuz ile dişli yer açtım civata için. Küçük bir civata. En küçük civatalardan kullandım. Bunu üzerine vidaladım. Artık bu yerinden çıkmasının imkanı yok. Şurada da kırılan yeri bu şekilde klipsle bağladım. Bu şekilde sorunsuz şekilde kullanıyorum. Burada ee, bu vites telinin bağlandığı kolun altında da konum sensörü var. Vitesin hangi konumda olduğunu gösteriyor. Bunun ayarı da nasıl yapılıyor? E, vites geri, geri vites alacaksınız R'ye. R'ye aldıktan sonra e, buradan konum sensöründe iki tane vida var. Şuradan gösterebilirsem. Bakın biri burada, biri de şurada. Biri burada, biri de beride. Bunu gevşetiyorsunuz. Geri vites e, lambasının bu konum sensörünün içinde switch'i var. Bu konum sensörünü oynataraktan R konumunda, vites R'de olacak. Geri vites lambası yandığında bu civataları sıkıyorsunuz. Konum yerine ayarlanmış oluyor. Eğer geri vites lambanız yanmıyorsa ikisi de e, sorunu burada arayabilirsiniz. Bunun içinde switch var. Bu switch geçirmiyor olabilir. Elektriği, enerji geçirmiyor olabilir. Ona bakarsanız sorunu çözebilirsiniz. Tabii önce sigortasına bakacaksınız. Ondan sonra e, geri vites ampulleri sağlam mı değil mi ikisine de bakacaksınız. Eğer iki, ikisi de sağlam, e, sigortada atık yoksa bakacağınız yer e, konum sensörünün içindeki switch. İşlem görüyor mu görmüyor mu ona bakacaksınız.
Herkese hayırlı işler.